Arkadaşlar selamlar. Bir izleyicim mesaj attı. Ee, şöyle itemler alıyorum arkadaşlar kendisinden. Marmara'da won vereceğim kendisine. Şimdi bir yandan Word'ümü açayım. Ee, bunun dışında daha fazla itemler de varmış. Word'ümü not alayım. Bendedir. Tamamdır. Tamam, itemler bende. Marmara B H üç Çarşı posta kutusu gelir misiniz? Ve nick lütfen. Arkadaş e, nickini yazsın arkadaşlar. Ben itemleri teslim alayım. Marmara'da istedi bunu. Sıkıntı yok. Benim için daha iyi olur. Tamam. Arkadaş nickini yazdı arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Fiko doksan beş level savaşçı bedensel. Şimdi görüntüyü Marmara'ya veriyorum. Arkadaşlar arkadaş geldi. Şöyle otuz bir nokta iki won vereceğim kendisine. Şöyle e, nickini gördünüz zaten. Fiko sıfır doksan beş level bedensel. E, on emin daha vereceğim arkadaşlar. Siz de eğer arkadaşlar Bagja'da won'unuz varsa Marmara ile takaslamak istiyorsanız veya iteminizi Bagja'da ve Marmara'da won almak istiyorsanız yardımcı olurum size. Şimdi devam edeyim ben. Arkadaşlar, arkadaştan da şöyle değişmelik tarzında itemler alıyorum. Şöyle teslim aldım. Marmara'da on won'unu vereceğim. Şimdi görüntüyü tekrardan Marmara'ya vereyim size dostlarım. Şöyle arkadaşa on won'unu veriyorum. Teşekkür ettim kendisine. Şimdi ben tekrardan Bagja'ya bir bakayım. Arkadaşlar, arkadaşlar son olarak şöyle değişik tuhaf itemler çıktı yine. Ee, bir de yedi won para çıktı. Şöyle yedi won'la birlikte o itemleri de aldım. Marmara'da şimdi tekrardan won vereceğim kendisine. Şöyle on won daha veriyorum. Teşekkür ettim arkadaşlar. Marmara'da başarılar diliyorum kendisine. Tamamdır. Takasımız bitti arkadaşlar. Arkadaşlar selamlar. Ee, şimdi yayındayım tekrardan. Marmara'ya girdim. Ee, kendime biraz app kuponu alacağım. Ee, hazır app kuponları da şeye düşmüş piyasaya. Ben biraz app kuponu toplayayım. Geliyorum hemen. Arkadaşlar şimdi app kuponu çektim kendime biraz. on iki tane çektim. Fazla çekmedim. Ee, şimdi çarımı getireyim buraya. Bir saniye. Hemen kayda gireceğim tekrardan. App kuponlarını alayım üstüme. Ee, görüntüyü de şimdi vereyim yan tarafa. Ee, doğru çağırdayım değil mi? Aynen doğru çağırdayım. Şöyle on iki bin app kuponumuzu açalım burada. Fazla çekmedim. Ee, biraz çark oynamak istiyorum. Gidişata göre bir elli bin app daha çekebilirim. Tamamdır. Şimdi Bagja'ya bir geçiş yapalım. Şimdi yayındayım. Marmara'da demin biliyorsunuz kendime biraz app kuponu aldım. Ee, biraz çarkı çevireceğim. on iki bin iki yüz yirmi altı, on iki bin iki yüz altmış yedi app'le başlayacağım biraz. Bakalım neye göre gideceğiz. altmış dörtlüyü göreyim. Yani almasak da olur. Gördüğüm gibi full çekeceğim ya. elli k, yüz K hep çekeceğim yani. Bir e, beş bin app'le başlayalım. Bakalım ne oluyor. İnşallah güzel şeyler olur. E, ben bir şey olursa kayda gireceğim tekrardan. Arkadaşlar yaklaşık üç bin app harcadım. Hatta üç bin app, e, üç bin iki yüz app harcadım. Daha herhangi bir otuz iki ile altmış dörtlü antika görmedim. Seri seri vuruyorum. Ee, bir defa on altılıyı gördük. Onu da vermedi. Yani henüz şu an hiç antika bile almadık. Ee, Hani dörtlüyü bak bir daha göreceğiz. Bunu da vermeyecek muhtemelen. Yani demiştim zaten. Yakından bile geçmiyor. Hani bırakın e, otuz iki altmış dördü yani hiç yani hiç. on altılı ender bile alamadık yani, öyle söyleyeyim size. Tahminen son bir veya iki tur daha çevireceğiz. Evet, çevirirsek bu tur daha son kez çeviriyoruz. Evet, onda da vermedi. Yani yaklaşık iki bin yok pardon, e, üç bin beş yüz app falan harcadık. Tamamıyla çöpe girdi bu çevirme. Arkadaşlar şimdi pazarları toplama furyasına geçiyorum. Hemen bakıyorum şu çarımda ne kadar won satış yapmışız. Bu arada iki tane pazar çarımı e, açmadan çıkmışım ben bugün. E, sağlık olsun. Bugün de böyle oldu. Yani yirmi dört saattir pazarlarım kapalı şekilde bekliyormuş. Şöyle yetmiş dokuz won'u aldım üstüme. Hemen görüntüyü yan tarafa veriyorum. Evet, bu çarımızda ise demin doldurdum ben pazarı birkaç dakika önce. Arkadaşlar bu çarımızda altmış sekiz buçuk won satış yapmışız. Hemen bunu won'a çevireyim, aktarayım. Geliyorum hemen. Arkadaşlar bu çarımda satış olmamıştı. Sebebi de bu çarın e, pazarını kapalı unutmuştum. Bunun üstünde yirmi yedi won para var. Ama bir önceki günden kaldı diye hatırlıyorum. O yüzden hesap makinesine vurmayacağım bunu. Sadece üstündeki yangı won'a çevirip aktaracağım. Ondan sonra yan çara girdiğimde tekrardan kayda girerim ben. Evet arkadaşlar, üçüncü çarımızı hemen bir kontrol edelim. Bunda kaç won satış yapmışız? Bunda da altmış beş won satış yapmışız. Bunda çıtır birkaç parça item gitmiş. Şöyle altmış beş won da hemen aktarayım. Şöyle. Şöyle aktaralım. Ben yan çara gireyim, geliyorum. Arkadaşlar şimdi bu çarımızda kaç won satış yapmışız? Hemen ona bakalım. Bunda sadece altı won satış yapmışız. Bir parça itemi gitmiş. Şöyle altı won'a aktaralım. Yan çara gireyim. Evet, bu çarımızda hemen bakıyoruz kaç won satış yapmışız. Bunda da on sekiz buçuk won satış yapmışız. Hiç yan e, çevirmeye gitmeyeceğim. Dursun üstünde, önemli değil. E, şunu da hemen aktarayım. Arkadaşlar ikinci çarım da buydu. Pazarını açmayı unuttum. Hiç satış yapmamış. E, yayında parasını toplamıştım. Öyle kalmış. Şimdi artık çıkalım çarlarımızdan. Arkadaşlar üç parça item alıyorum şöyle. on altı won'a al-, e, alıyorum burayı. Hayırlı olsun. E, bu arada biz yirmi dört saatte yine güzel iki yüz elli won'a yakın bir satış yapmışız. Bunları da birazdan pazarıma atarım. Hayırlı olsun. Arkadaşlar selamlar. Yine şimdi hemen B K topladım. E, şunları okuyacağım. Bakalım kaç tane geçecek. Şu an skillim M altı. E, B K bulamıyorum. İnanın iki buçuk M'e kadar da çektim. Şimdi şunları bir okuyayım arkadaşlar. Üstünde seksen sekiz tane kötü ruh var. Bakalım M kaçta duruyor. Arkadaşlar okudum. Grand'da sadece iki tane başarılı B K'mız kaldı. Onu da birazdan bitiririz. Pazar düştüğü gibi hemen onu da okuruz. E, son skillimizde Grand yapmış oluruz. E, bu da V S'de çok işlevi olan bir skill olduğu için değerlendiriyorum. Şimdi ana çara geri geçelim. Arkadaşlar şimdi bir aydır eklemeye çalıştığım kolyem eklenmiş. Bakıyorum. Yani dört metin iki zehirleme olmuş. Olsun. Ee, bunu ne yaparım? Kullanır mıyım? Yok ya, kullanmam. Ben bunu satarım. Güzel bir paraya satarım. E, auralık olmuş bu. Hayırlı olsun. Bunu da pazara atarız. Vallahi bir aydır üstünde. <laughs> Arkadaşlar selamlar. Şu an Twitch'teyiz. Ee, yılan yeleğimizi satıyoruz. Evet, ben de beş yüz altmış altı won'u bu çardan teslim alıyorum. Yan çarımdan, Şaman Pariah'tan. Şöyle siz de görüyorsunuz nickleri vesaire. beş yüz altmış altı won'u aldım arkadaşlar. Şimdi görüntüyü bunu küçültelim. Bu çardan da şöyle yeleğimizi veriyoruz arkadaşlar. yüz altı tane alev, sekiz paket ay ışığı ve dokuz yüz doksan dokuz won alacağız. İki taraf için de hayırlı uğurlu olsun. Şimdi arkadaş bir giysin üstüne. Aa, giyemiyor. Hayırlı olsun. Güle güle kullan. Yeleğimiz satıldı arkadaşlar. Türkiye'ye götürüyoruz diye. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Çok güzel bir item aldınız. Yani T R'de bulunmayacak bir item aldınız. Hayırlı uğurlu olsun. Alalım. Arkadaşlar selamlar. Şimdi yayındayız. Bayağı da kayıt almıyorum aylardır. Ee, şöyle bir tane kendimize kuşak yapıyoruz. Bonus aktarıldıydı galiba. O kadar uzun zamandır yapmıyorum ki. Yok, bu değil. Ee, bonus emişi. Şöyle bir tane Si bandım vardı. Geçen gün bunu yüz otuz ona ben mal ettim. Kendim yaptım. Ee, altı yüz ona da şimdi şöyle bir kuşak aldım arkadaşlar. Ee, Si bandımızı emdiriyoruz. Ee, iki yarı iki delici, altı yedide de iki yarı. Ee, üç de S T R'miz olacak. Element S T'si. Bir de bayılma veriyor. Ve bir zehirleme veriyor. Hayırlı uğurlu olsun. Çok da güzel bir kuşak oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Zehirleme aksine daha iyi oldu. V S'lik kuşak olduğu için.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun abi. Arkadaşlar selamlar. Artık üçüncü skillimizde Grand açıyoruz. E, iki tane başarılı B K istiyor. Üstünde altı tane kötü ruh var. Bir tane kaldı ve tamamdır. Arkadaşlar skillimiz Grand oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Üçüncü skillimiz de Grand oldu. Peş peşe başarılı geçirdi. Artık bunları çöpe atabiliriz. Şimdi biraz da şeyde var B K'm arkadaşlar. S T R şamanımda. Bir de onunla okuyayım. Bakalım onda durum vaziyet ne olacak. Ee, onun daha skill'leri pek grand bile olmadı. Şimdi görüntüyü yan tarafa vereceğim. Bir de onda okuyalım. Bakalım onda e, kaç tane geçireceğiz. Hemen geliyorum. Dostlar öncelikle şöyle göstermem gerekirse biraz B K'm var. E, piyasada bulamıyoruz B K'ları çünkü çok fazla şaman dizayn olduğu için. E, şöyle hemen L'ye basalım. Bakalım kaç tane geçecek, kaç tane geçmeyecek. E, hemen şöyle bir hızlıca okuyayım, geliyorum. Arkadaşlar okumam bitti. Ee, şöyle hız skillimiz M dokuz oldu. Destek de hala M sekiz ama gerçekten ciddi <laughs> anlamda çok yakıyor. Artık B K buldukça inşallah bunu da en kısa zamanda skilllerini Grand açarız. Arkadaşlar selamlar. Şimdi yayındayız. Bu sefer de bir U bandı denemek istedim. Ee, kırk beş ona bir tane yirmi emiş buldum pazarda, aldım. Ee, on iki tane kuşak aldım. Bakalım kaça kadar vuracağız. Bir Teo'ya gidelim bakalım. yirmi üç oldu tekte. Tekte yirmi üç oldu.
<laughs> Oo, kâra gel kâra. <laughs> Ay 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 ay. Altıncı kuşakta yirmi beş oldu. Kâra gel şansa. <laughs> Arkadaşlar kayda girdim zannediyordum. Girmemişim. Şöyle aynı pazardan diyebileceğim şöyle üç parça item aldım. Ee, çanları onar won'dan aldım. Birini dokuz ondan aldım. otuz won'da şöyle çok güzel bir tılsım aldım arkadaşlar. Buradan temiz bir karımız olacak. Bunu da sekiz on çektim. Bu da çıtır bir kar bırakılacak bir item. Bunları e, müsait olduğum zaman pazara atacağım hemen. Arkadaşlar şöyle de bir tane bir level zırh buldum. on yedi won'a koymuş. Artı dokuz zor dekansına. Buradan da çıtırından bir karımız olur. Hayırlı olsun. Arkadaşlar şöyle çıtır itemler alıyorum. on won'a yayındayım yine. Ee, satışımız on iki falan olacak tahminen. Hayırlı olsun kitap içinde. Oğuz'a da teşekkür ettim. Arkadaşlar yayında bir arkadaş e, sağ olsun bir pazar gösterdi bana. sekiz ona şöyle bir tane tılsım buldum. Aldım hemen. Ee, bir de şöyle tek bloklamalı artı altı şekilde bir tane şey buldum ama emin olamadım açıkçası. Şunu da alalım ya. elli beş on artı altı takma yazı bloklu. Şunu alalım. yetmiş onda bunu satarız, hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bir tane ateş ayakkabısı buldum. Artı sekiz. bin beş yüz ip on kritik yirmi seti otuz beş on. Buradan güzel bir karımız var. Ben arkadaşın pazarını biraz karıştırayım. Bir şey varsa kayda gireceğim şimdi. Arkadaşlar izleyicim yine bir item buldu. Şöyle şunu çekelim. Çift element H P absorbe H P'li dört taşlı üç ona güzel bir ölümcül. Ee, bunu da birazdan pazara atarız arkadaşlar. Ee, dostlar şöyle bir tane de boynuzlu ka-, e, şeytan boynuzlarımız var. Şöyle çekelim. Ee, iki bin H P otuz S T'de on beş rüzgar H P, H P C P absorbesi de var. Zehirlemesi de var. Güzel, hayırlı olsun. Dostlar selamlar. Şimdi pazarları toparlama furyasına geçiyorum. Ee, arkadaşlar bu çarımızda satış olmamış. Sadece dört on satış olmuş. Ee, gideyim şuna bana çevireyim. Pazarlarımın hepsini doldurmam gerekiyor. Baya baya çok item aldım. Ee, yarın da biliyorsunuz seçim olduğu için hiç giremeyeceğiz oyuna. Ee, ben şunu won'a çevireyim, aktarayım. Hemen geliyorum yan çarda. Evet dostlar, ikinci çarımızda bakalım ne alemdeyiz. Ee, bir won satış yapmışız. Çok ilginç. Ama bu pazara maalesef item atamıyorum arkadaşlar. O yüzden şunun üstündeki itemleri de yan çara aktaracağım. Pazara atmak için. Ee, simyalar sebebiyle ne yazık ki item atamıyoruz. Ben şunları aktarayım. Geliyorum hemen. Evet dostlar, bu çarımızda da yetmiş dört buçuk on satış yapmışız. Güzel. Ee, şunu da hemen won'a çevireyim, aktarayım. iki, dört, beş, dokuz, on bir tane de item atabiliyorum. Ben şunu hemen aktarayım, geliyorum dostlar.
Evet dostlar, bu çarımızda bakalım kaç won gelmiş. Bunda da yedi won gelmiş. Ee, bir, iki, üç, dört parçada item atabiliyorum. Şimdi bunu da aktarayım. Evet, bu I D'deki son çarımızda ise arkadaşlar otuz iki buçuk won satış yapmışız. Güzel. Ee, şunu da won'a çevireyim, aktarayım. Boşlukları bir doldurayım. Ee, son bir çarım kaldı. Ona da bakacağım şimdi. Evet dostlar, son çarımızda ise şöyle çok güzel bir satış yapmışız. Ee, üç yüz otuz altı buçuk won satış yapmışız. Buna bayağı bir item atacağız arkadaşlar. Ben şunu won'a çevireyim, aktarayım. Geliyorum. Bunda simya da vardı galiba pazara atabileceğim. Aynen. Geliyorum hemen. Dostlar selamlar tekrardan. Şimdi pazarlığımı doldurdum. Buraya başka item atamıyorum. Won uyarısı veriyor. Burayı da aynı şekilde. Ee, bakayım bu pazarımızı da doldurduk. Bunu da doldurmuşuz. Bu da dolu. Tamam, bu da dolu. Tamam, pazarlığımızı doldurduk arkadaşlar. Bu bölümümüz de bu kadar olsun. Artık e, yarın seçim var. Seçimden sonra bakalım ne yapacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.